Nefes alan eller. Rahat bir oturuşta sırtınız dik, omuzlarınız rahat olsun. Ellerinizi kocaman açın bir yıldız gibi ve sonra iyice kapatın, yumruk yapın. Birkaç kez tekrarlayın, iyice açın ve kapatın. Bir kez daha iyice açın, açın, açın ve sonra iyice sıkın, küçücük bir yumruk olsun. Sonra bir elinizi kocaman yıldız gibi açın. Yıldız elinizin ana hatlarını izlemek için diğer elinizin işaret parmağını kullanın. Baş parmağınızın en altından yukarı çıkarken nefes alacağız ve aşağı inerken nefes vereceğiz. Baş parmağınızın üst kısmına doğru ilerlerken derin bir nefes alın. Baş parmağınız ve işaret parmağınızın arasında aşağı inerken nefes verin. İlk parmağınızın ucuna doğru ilerlerken bir nefes alın. Birinci ve ikinci parmağınızın arasında aşağı inerken nefes verin. 5 yavaş, derin nefes alana kadar bütün parmaklarınızla bunu tekrarlayın. Yukarı çıkarken nefes alın, aşağı inerken nefes verin. Sonra aynı şeyi geriye doğru takip edin. Ve tamamen sakin ve rahat hissedene kadar, ihtiyacınız olduğu kadar ileri ve geri tekrarlayabilirsiniz. Acaba bedenimizde başka nerede bu çalışmayı yapabiliriz? Yaratıcı olun.